Evet sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekili Yusuf Ziya İrbeç ile, Profesör Doktor Yusuf Ziya İrbeç ile ülke gündemini konuşuyoruz. Türkiye'yi konuşuyoruz. P K K'yı, başkanlık sistemini, aynı zamanda silah tüccarlarını, yani silah ticaretini de konuşuyoruz. Hocam biraz önce e, İngiltere'de yanlış hatırlamıyorsam yaptığım konuşmada e, silah ticaretinin kontrol altına alınması gerekiyor. Eğer alınmazsa bu silahlar e, Suriye'deki teröristlere, e, Türkiye'deki P K K'ya, yani e, ülkenin, dünyanın her bir tarafındaki e, teröristlere gidiyor dediniz. dediniz. E, muhalefet partileri de sürekli şunu söylüyor. E, Suriye'den gelen mülteciler, Suriye'den gelen o e, katliamdan kaçıp gelen vatandaşlar e, ya da e, muhalif güçler e, Türkiye tarafından eğitiliyor, eline silah verilip tekrar Suriye'ye gönderiliyor deniliyor.
Evet.
Bu tez çürütmüş mü oluyorsunuz? Bu tez çürütmüş mü oluyorsunuz bunu söylemekle?
Şimdi burada <clears throat> Suriye konusu çok hassas.
Hı hı.
Ee, ve biz doğru bilgiler aldığımız, bizim doğru bilgiler aldığımızdan ben emin değilim.
Hı hı.
Şöyle emin değilim. Suriye sınırı, e, o cil, cilve gözü'deki o sınır, sınırda Türk tarafında iki bin yüz metrelik bir boş alan var.
Hı hı. Evet.
Yani Türk as, e, yani sınır görevleri Türkiye'nin buradaysa iki, iki bin yüz metrelik bir boş alandan sonra bir alan var.
Hı hı.
Arkasından yedi yüz altı yüz metrelik bir alan daha var. Öbür tarafta ise Suriye tarafının muhafızları bulunuyor. Yani Türk muhafızlarıyla Suriye muhafızları arasındaki, sınır muhafızları arasındaki mesafe iki bin yedi yüz metre, iki buçuk kilometrenin üzerinde.
Evet.
Aradaki alanda ticaret yapılıyor. Hangi ticaret nasıl yapılıyor? Bu genelde ülkeler arasında denetlenir.
Hı hı.
Ve bu kadar bir açıklık olmaz sınırlarda.
Evet.
Bir sınır biter, diğeri başlar. Bir boşluk bölgesi var. İşte o boşluk alanda geçtiğimiz dönemde terör hadisesi oldu. Maalesef orada hem Suriyeli vatandaşlar hem bizim vatandaşlarımız da öldü. Şimdi bunun açıklamasını daha biz hükümetten göremedik.
Evet.
Bu araba Türkiye'den mi geliyordu? Bu araba bu taraftan mı geliyordu?
Bize televizyonlarda gösterilen o filmler kesik filmler. Hı hı. Yani e, kesintisiz olan filmler değil. Bir yerinden kesiyorlar, orayı gösteriyorlar. Alev alırken görüyoruz, bilmem ne yaparken görüyoruz ama olayı göremedik. C H P'li milletvekilleri, o bölgenin milletvekili de bir makale yazdı bu konuyla ilgili. Bir e, gazetede e, bir makalesi vardı. Aynı şikayetleri de o da söylüyor. O günlerde bir milletvekili gitmişti. O milletvekiline bu görüntüleri bile izletmediler. Şimdi böyle bir durumla karşılaşınca Suriye'ye ne oluyor, Türkiye-Suriye arasında onu bilemem. Çünkü bilgi alamıyoruz. Fakat ben Milli Savunma Bakanı'na bir soru sordum mecliste bu ayın başında. Dedim ki e, biz uluslararası da uluslararası alanda Türkiye zor durumda kalıyor. Ajans France Press ve Reuters yirmi altı Ocak iki bin on üç tarihinde bir haber yaptı. Dedi ki bu haber öğle saatlerinde geçti yirmi altı Ocak'ta. Sana'dan Yemenli otoriteler Aden'in güney limanında gemi, gemiyle sevk edilen saldırı tüfeklerini yakaladı. Aynı ayda ikinci defa olduğunu Cuma günü medya rapor etti. Bu, bu haber.
Hı hı.
Bir konteynerde tespit edilen silahlar arasında yüz on beş T on dört Türk yapımı saldırı tüfekleri olduğunu Gümrükler Şefi Muhammed Zuma'nın bilgisine dayandırarak Sabah Haber Ajansı'na bildirdi diye. Ve bu arada sayı da veriyorlar. üç bin yedi yüz seksen otomatik tüfek konteynerde bulundu. Şimdi ben buna, bu devletin gizli bilgisi falan filan değil. Bu Reuters'ın yazdığı ve bütün uluslararası ajanslar tarafından paylaşılan, benim de üyesi olduğum için Küresel Hareket Parlamenterleri bana da bu haberi gönderiyor.
Hı hı.
Şimdi ben bunu sorduğum zaman Sayın Bakan'a, Sayın Bakan dedi ki bunun biz araştırmasını yaptırıyoruz. E, bu işte özel şirketler tarafından e, işte konteynerde başka bir e, mal var gibi gönderilmiş. Bu bir şekilde olmuş. Bunun engellenmesi lazım dedi.
Evet.
Ha işte uluslararası silah ticaretinin denetlenmesi meselesi bunun için çok önemli.
Hı hı.
Bu burada olmuyor. Bütün ülkelerde olabiliyor. Teröristler bundan faydalan, faydalanabiliyor. Bunun önlenmesi lazım. Bu da çok önemli bir konu. Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin duruşu da, Dışişleri Bakanlığı'nın duruşu da bu yönde olumludur. Orada bir sıkıntı yok.
Evet.
Fakat uygulamada neler oluyor onu ben şu anda bilgi alamadığım için bir şey söyleyemiyorum. Ama benim görevim burada uluslararası alanda denetimsiz ticaretin artık tarihe karışması yönündeki çalışmalarda etkin katkı sağlamaktır. Ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Evet. Hocam yine e, ülkeye dönmek gerekirse e, dün üç tane B D P milletvekili e, İmralı'yla görüştü.
Evet.
E, hemen çıkışta da e, bir kısacık bir açıklama yapıldı. E, Abdullah Öcalan e, açıklamasında şu görüşlere yer verdi ki e, Pervin Buldan açıkladı bu görüşünde. E, P K K'nın elinde tutsaklar var.
Evet.
E, umarım sağlık durumları iyidir. En yakın zamanda da ailelerine kavuşurlar dedi. Başka bir açıklama yok. E, açıklamanın devamı e, eş başkanlardan gelecek diye tahmin ediyoruz. Neler oluyor e, Sayın İrbeç?
Evet. Şimdi e, burada bu açıklamayı ben e, Londra'dan gelişte okudum.
Hı hı.
E, Başbakan çok dönüşümlü açıklamalar yapmaya başladı şu anda. Geçmişte de örnekleriyle şimdi biraz sonra veririm.
Hı hı.
Ama konuyla ilgili olarak Rize'de dedi ki en büyük milliyetçi benim. Kendi seçim bölgesi değil ama e, kendi şehrinde böyle bir açıklama yaptı.
Hı hı.
En büyük Türk milliyetçisi benim. Daha sonra bütün milliyetçilikler ayaklarımın altında diye, hatta Peygamberimizin veda hutbesini kendi arzuları doğrultusunda açıklama gibi hiç kimsenin tasvip edemeyeceği o veda hutbesinden alınan bir e, cümleyi de kendi arzularına göre biçimlendirip Türk milletine anlatmaya çalıştı.
Hı hı.
Şimdi Başbakan bugünlerde Türk milleti de demiyor zaten. İşte Türkiye Cumhuriyeti e, e, devleti vatandaşlığı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı altında herkesi birleştireceğiz diyor. Şimdi burada hangi konuşmalar yapılıyor kapılar, kapalı kapılar arkasında, biz bunu mecliste bilmek istiyoruz. Biz milletin temsilcileriyiz. Şu ana kadar gelip de Abdullah Öcalan'a göndereceği milletvekillerinin tespitine kadar uğraşan bir başbakan, bu konu bu kadar önemliyse gelir mecliste bir açıklama yapar.
Evet.
Der ki arkadaşlar bizim hedefimiz budur. Biz e, müzakere yapmıyoruz. Terörle mücadele yapacağız. Ama terörün de bitmesi için şunların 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 yapılmasını öngördük der.
Hı hı.
Pervin Buldan böyle bir açıklama yapıyor. Başbakan hiç oralı olmuyor ve konuyla ilgilenmezmiş gibi görünüyor. Koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bilgi vermiyor. Böyle bir demokrasi olabilir mi? Böyle bir demokratik anlayış olabilir mi? Şimdi Başbakan bunu burada yapmıyor. Uluslararası alanda da yapıyor. Bakınız, uluslararası alanda uluslararası ceza mahkemeleri diye bir mahkeme var. Bu uluslararası ceza mahkemelerinin biz tarafı olmadık şu ana kadar. Hı hı. Yalnız uluslararası ceza mahkemelerinin soykırım dahil, e, yapılan insanlık suçları da dahil olmak üzere bu konularda görev yapan mahkemedir. Bu mahkeme Libya üye olmamasına rağmen Libya'daki katliamın durdurulması yönünde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kanalıyla bir yaptırım uyguladı. Yaptırımı da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi uyguladı. E, Güvenlik Konseyi bu yaptırımı Uluslararası Ceza Mahkemeleri kanalıyla uyguladı. Biz şimdi bu mahkemeye üye değiliz. Niye anlatıyorum? iki bin dört yılında Ekim, altı Ekim olması lazım e, yanlış hatırlamıyorsam, iki bin dört yılında Avrupa e, Konseyi'nde Başbakan bir konuşma yaptı genel kurulda. Dedi ki biz Türkiye'deki hukuki düzenlemeleri bitirdik. Ne konusunda? Terör konusunda, ceza e, işte cezalandırım, ceza usulü konusunda. Şimdi ise bu mahkemenin Türkiye tarafından <coughs> onaylanmasını sağlayacağız diye bir söz verdi iki bin dörtte. Şu ana kadar bu mahkemenin meclisten onaylanması ile ilgili bir talep başbakandan gelmiş değil. Bakın iki bin dört nere, iki bin on üç nere? Şimdi bu tür değişim, değişik açıklamaları, farklı tutumları başbakandan görmeye alışık olduğumuz için ben bu Ber, Bervin, Pervin Buldan'ın açıklaması istikametinde mi olur, başka türlü mü olur? Yani gündem oluşturacak bir şekilde kendisine göre bir plan yapıyor başbakan. Ne meclisi bu konuda dinleme ihtiyacı duyuyor, ne de kendi parti üyeleriyle ilgili e, bir e, işte istişarenin yapıldığı, yapılmadığı yönünde bizim e, bilgimiz var. Ama en azından mecliste başbakan olarak bizim bilgimiz, bilgimizin olması lazım. Bunlar olmuyor. Onun için e, tehlikeli bir süreç. Kimin ne yaptığını bilmiyoruz şu an.
Peki ne siz, siz, siz ne çıkartıyorsunuz buradan? Tamam, e, Sayın Başbakan e, meclise gelip bu süreçle ilgili bir bilgi vermiyor dediniz. E, Milliyetçi Hareket Partisi olarak ya da Yusuf Ziya İrbeç olarak bundan sonraki aşamalar nasıl gelişecek hocam?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Ge-
Yani e, sizce bir tehlike görüyor musunuz? Eğer bir tehlike varsa bu nedir?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Genel Başkan <clears throat> tutumu çok net bir şekilde ortaya koydu. Ee, geçen haftaki e, Salı gün grup toplantısında ben Londra'daydım ama ondan önceki grup toplantısında çok net bir açıklama yaptı. O net açıklamada bu konunun tamamıyla adil olmaktan uzak
Hı hı.
ve teröristlerle, yani müzakere gibi algılanabilen bir tutum içerisinde olduğunu açık ve net olarak beyan etti. Burada biz hep şunu savunmuşuz. Ben şunu savunuyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşü zaten Sayın Genel Başkan'ın açıklamasıyla netti. Dur, duruş bu yanlış dedi.
Evet.
Böyle bir e, davranış, böyle bir yaklaşım yanlış. Bunun önüne mutlaka geçilmesi lazım dedi. Ha Yusuf Ziya İrbeç olarak, şahsi görüşüm olarak.
Hocam hemen burada e, araya girmek istiyorum.
Ha.
E, tam bu süreçte de Sayın Başbakan artık analar ağlamasın, ben bir tane şehit anasının e, gözyaşına kurban olurum gibi açıklamaları var. Eğer e, yine Başbakanın, yine AK Partililerin e, söylemlerinden gidersek bu iş hallolursa Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi oy derdine düşecek. Tekerin önüne taş koymaya çalışıyorlar dedi.
Yok biz yok yok biz öyle bir e, biz bu konularda memleketin birliği, bütünlüğü, kardeşliğin temini konularında oy kaygısıyla uğraşılmaz. Ne e, C H P'de ne M H P'de böyle bir yaklaşımın olabileceğine kimse ihtimal vermez bir kere.
Hatta e, şehit kanları üzerinden Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, siyaset yaptığını da e, belirtti Sayın Başbakan. E, bununla ilgili olarak da eğer bu sorun hallolursa Milliyetçi Hareket Partisi mecliste olmaz gibi söylemleri de var.
Şimdi Sayın Başba Sayın Başbakan e, bu konuda asılan on iki Eylül darbesinden sonra asılan ülkücü kardeşlerimizin acısı üzerinden de e, bir duygu avcılığına çıkmıştı. O zaman ha, hatta mektubu okurken ağlama noktasına gelmişti.
Hı hı.
Şimdi Başbakanın bu tür yaklaşımlarına biz zaten alışıkız. Bunları görüyoruz. Ama burada terör örgütleriyle bizim birliğimizin, bütünlüğümüzün tartışılması doğru değildir. Bu yönde hele hapiste olan birisi, hele bu konuda tescilli insanların ölümüne katkı sağlamış olan ve direkt müdahil olan birisinin müzakere masası, masasında olmasını biz arzu edemeyiz. Bu yanlıştır, yazıktır. Böyle bir kişinin destekleyin dediği bir grupla Türkiye'de anayasa yapılamaz.
Bu anayasa Türkiye'de halkla yapılır. Anayasa halkın verdiği yetkiyle yapılır. Halk Öcalan'a hangi, hangi yetkiyi verdi? Öcalan'ın yetkisi mi var anayasanın yapılmasında? Ama Öcalan'ı sanki yetkilendirilmiş gibi bir noktaya koyan bir hükümetle karşı karşıyayız. Bu bir garabettir, hukuk garabetidir. Yetkisiz olan birisi hapisten belirli insanları yönetecek ama halktan yetki almış olan milletvekilleri hapiste olacak. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık var mı? Türkiye'nin her tarafında fikir özgürlüğünden bahsediyoruz ama gazetecilik yaptığı için insanlar terörle mücadele kanunun şu maddesine göre içeriye atılıyor. Nereden kaynaklanıyor? Burada terörün tarifi istedikleri gibi yorumlanabiliyor. Bu yanlıştır. Şimdi evet. Bu ülkede Sayın Başbakan çoğunlukla ceza, ceza usulü kanunu değiştirebiliyor mu? Değiştiriyor. Elinde yetki var mı? iki bin üçten beri yetki var. Şimdi Genelkurmay Başkanı nasıl içeriye girer? Üzülürüm. Askerler nasıl içeriye girer? Üzülürüm. Aynı zamanda işte hapisteyken e, rahatsızlanmış olan bir e, silahlı kuvvetler mensubu paşayı hı hı. ziyaret ederek bu işin yanlış olduğunu da söyleyen Sayın Başbakan. E, yanlışsa düzeltin. Yani yanlışsa düzeltin. Niye bu böyle? Bu hep oy avcılığına giden bir süreci algılatan kendisi. Muhalefet değil.
Biraz önce e, Abdullah Öcalan'ın anayasa yapma yetkisi yoktur dedi ancak e, mecliste de bir anayasa komisyonu oluşturdu, e, oluşturuldu. E, bu
Evet. Ha o, o zaman bakın orada e, B D P bağımsız bir seçilmiş, bağımsız bir grup e, algılamasıyla oradaydı.
hı hı.
Ama şu andaki süreçte bağımsız bir grup algılamasıyla değil. Ha, e, seçilmiş, e, farklı görüşü olan bir grup. Direkt olarak Öcalan'dan emir alan bir grup algılaması var şu anda. Böyle bir algılamayla anayasa yapabilir misiniz?
Yani daha önceden e, Kürt ve e, Türk vatandaşlarımızın, hatta e, hiç ayırmayalım, e, Doğu ve Güneydoğu'da bulunan, e, ülkenin dört bir yanında bulunan vatandaşlarımızın seçmiş olduğu bir B D P milletvekilleri vardı.
Evet.
Ancak dün itibariyle e, İmralı ile görüştükten sonra artık bir tarafın milletvekilleri, evet.
Algılama böyleydi. Bir tam dediler ki zaten biz e, biz Öcalan dediklerini <clears throat> bundan sonra harfiyen uygulayacağız noktasına geldiler. Öyle öyleyse o zaman e, parti parti e, partinin bağımsız görüşünden bahsedemeyiz. Partinin Öcalan'da evet.
Şunu mu söylüyorsunuz Sayın İrbeç? E, P K K yanlısı bir partinin milletvekilleriyle e, grubu bulunan diğer AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve C H P milletvekillerinin ortak bir e, masa etrafında buluşup anayasa yapamayacaklarını mı söylüyorsunuz?
Ya, yapamazlar çünkü şu anda bu süreci tıkayan Sayın Başbakan'dır. E, Sayın Başbakan Öcalan'ı devreye soktu. Öcalan'ı bu millet seçmedi. Öcalan'ı kendisi seçti. Ben değil. Müzakere partneri olarak kastediyorum. Müzakereye müdahil olan bir kişi olarak kastediyorum. Devlet görüşüyor dedi.
Hı hı.
Ben de bundan sonra Öcalan'ı bu müzakereye dahil etmenin doğruluğuna inanıyorum yönünde bir e, duruş sergiledi Sayın Başbakan. Ama bu milletin tercihi midir? Millet o zaman anayasa referanduma gittiği zaman görürüz. Ama milletin seçmediği birisiyle anayasa yapılamaz. Bu yanlıştır.
Evet.
Başbakan onun için yanlış yön, yoldadır ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de C H P'nin de bu yönüyle destekleme e, duruşu yoktur.
Evet.
Bir de sıkıştırma vardır dikkat ederseniz. otuz bir Mart'a kadar anayasayı e, siz e, anayasa konusunda mutabakat sağladınız, sağladınız, sağlamazsanız biz kendi anayasamızı getirir ve B D P ile birlikte diretiriz yönünde bir anlayış oluşturulmaya çalışıyor, çalışılıyor. E, tabii Başbakan bu politikayı çok e, politik bir şekilde yürütüyor. Acemi değilim diyor, ustalık dönemim diyor. Ustalığı bizi terörist başıyla bir araya getirmek isteyerek yapmak istiyor. Böyle bir ustalığı da biz istemiyoruz.
Hocam şöyle yapalım. Kısa bir reklam arasına gideceğim. Yine e, Sayın Başbakan'ın söylemiyle e, Mart ayının sonuna kadar e, uzlaştınız, uzlaşmadınız, uzlaştınız. Uzlaşmazsanız eğer biz kendi anayasamızla e, referanduma gideriz konusunu değerlendirelim isterseniz biraz da. E, sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekili Profesör Doktor Yusuf Ziya İrbeç'le ülke gündemini, dünkü İmralı görüşmelerini değerlendiriyoruz. Kısa bir reklam arasına gideceğiz. Son bölümde bunları konuşacağız efendim.